Arkadaşlar merhaba, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz yüz T L kitap hediye kartı çekilişi yarın yapacaktım. Yalnız çarşamba günü İstanbul'a gittiğimden dolayı, özel durumlardan dolayı çekilişi bugün aldım arkadaşlar. Dilerseniz çekilişe başlayabiliriz. yüz T L kitap hediye kartı çekilişi katılım videosu arkadaşlar, gördüğünüz gibi kopyalıyoruz. Bir saniye, şuraya yapıştırıyoruz. Arkadaşlar yirmi saniye yapıyorum. sekiz saniye değil. Bence yirmi saniye yeterli bir süre. Ee, kullanıcıları, katılımcıları gör. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Hani herkes ismini görebilir. Arkadaşlar şimdi birkaç hususa değinmek istiyorum. Şimdi bazen yorumlar geliyor. Bugün gördüm. İşte çekiliş şu anda yap. Arkadaşlar ben YouTube benim şey değil. YouTube benim normal zaten bir işim var. Çalışan biriyim. Ee, çalıştığımdan dolayı e, videoyu akşam atmak zorunda kalıyorum. Yani öyle hani sizin dediğiniz saatte e, çekiliş yapma durumum yok. Hani anlayışla karşılayın. Hani istekler çok geliyor. Şu gün yap, şu saat yap. Yani öyle bir imkanım yok arkadaşlar. Burada hani herkesi e, memnun etme gibi bir durumum da yok. Hani beni de anlayışla karşılayın. Sonuçta çalışan biriyim. Akşama kadar çalışıyorum. O yüzden akşam videolar atıyorum. Bazen e, katılım ve çekiliş videoların tarihlerinde oynama oluyor özel nedenlerden dolayı. Ama sonuçta çekiliş oluyor mu oluyor. Hatta bugün geçen ka- e, kazanan arkadaş vardı, Cankaya. E, alışverişini, siparişini tamamlamıştık. Yalnız e, ne oldu arkadaşlar? Birkaç kitabını iptal etmişler. Tekrar sipariş oluşturduk. Yani bunlarla da uğraşıyorum. Yani e, vaktimin çoğunu kanala ayırıyorum. Beni de anlayışla karşılasın. E, şey yapıyorum. Bugün mesaj attı bana. E, dedi kitaplarım şeyini iptal etmişler. Hani siteden sipariş oluşturuyorsunuz kitap seçten. Hani kitap seçi de değiştirmeyi düşünüyorum. Yani sipariş oluşturuyorsunuz. üç gün sonra kitap temin edilemedi diye iptal ediyor kitabı. Kalanları yolluyor.
E, sonra da geri kalan parayı iade ediyor. Yani böyle bir şey yok. Madem e, temin edilemediyse o zaman niye sitenizde gösteriyorsunuz? Hani kitap seçi de değiştirmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. E çünkü yani sonuçta bir sipariş oluşturuyor. Düşünün üç gün sonra e, insanlar da mağdur oluyor. Siparişin işte şu üç kalem iptal oldu. E, kitabınız. Onu iptal ediyorlar. Parasını iade ediyorlar. Kalanlarını gönderiyor. Yani insanlar da mağdur oluyor. Arkadaşlar dediğim gibi yani güzel çekilişler yapıyoruz. Ee, kitap okuma maratonu başlattık. Bu arada e, biliyorsunuz kitap okuma maratonumuz var. Ee, arkadaşlar kitap okuma maratonu e, İstanbul'a gideceğimden dolayı sonlandırmayı düşünüyorum. Çünkü vakit bulamayacağım. Öbür aydan e, duruma göre, özel durumlara göre her ay iki tane yapmayı düşünüyorum. E, yedi gün süreyle biliyorsunuz. E, dilediğiniz kitabı dilediğiniz kadar e, okuyabilirsiniz. Her gün okumak kaydıyla. E, İstanbul'a taşındıktan, yerleştikten sonra arkadaşlar diğer içerikler de gelecek. Kitap okuma maratonları dışında kitapla ilgili diğer içerikler de gelecek. Ama he, hemen birden olmuyor arkadaşlar. Zamanla e, eve taşınayım, bir yerleşeyim, bir düzenimi kurayım. Ondan sonra kitapla ilgili diğer e, diğer içerikler de gelecek arkadaşlar. Evet, kapatıyorum. Evet arkadaşlar, çekilişe başlamadan önce tekrar herkese başarılar dilerim. Ha bir de şu var arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir durum da var. Bunu defalarca söyledim, tekrar söylüyorum. Sonuçta e, diyelim çekilişe yüz kişinin katıldığını düşünün. Bazen yüzden fazla oluyor. E, sonuçta herkesin yüzde bir şansı var. Yani e, kendinizi böyle kazanacağım gibi şartlandırmayın. Zaten hiçbir kanaldaki çekilişte hani kazanacağımın öyle bir garantisi yok. Sonuçta herkesin yüzde bir şansı var. Hiç, yani herhangi bir kanalın çekilişine, herhangi bir yani bütün kitap kanalları da o şekilde. Kimse size hani kazanacağınızın garantisi veremez. Ha bu demek, bu şu demek değil. Bütün çekilişlere katılın. Eğer ihtiyacınız varsa katılın. Sonuçta herkesin şansı var. Ama yüzde yüz çıkacağının bir garantisi yok. Hani bunu bilin yani. Hani bunu daha önceden de söyledim. Ee, mutlaka çekilişlere katılın ama yani yüzde yüz ben kazanacağım diye kendinizi şartlandırmayın. Ondan sonra da üzülüyorsunuz. Yani üzülmeyin. Ee, çıkabilir, çıkmayabilir. Ee, hayırlısı olsun deyin. Çünkü hiçbir kitap kanalında yapılan çekilişte sadece benim kanalım olarak da değil, garantisi yok bu işin. Ee, fazla uzatmadan arkadaşlar herkese başarılar diliyorum ve çekilişi başlatıyorum.
yirmi saniye arkadaşlar, uzun bir süre. Herkes kendi ismini zaten gördü. Tekrar başarılar dilerim kazanan arkadaşı. Fatih Doğangün. Yedek tahlilimizde Bebens mi diye, evet. Ee, asıl tahlilimiz Fatih Doğangün, kendisini tebrik ediyorum. Yedek tahlilimizde Bebens yazıyor. Arkadaşlar, e, kazanan arkadaş e, kanalım var. Şuradan göstereyim. E, kanalımın alt tarafında Instagram adresim var. Okan bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen bir diye arattığınız zaman Instagram'da bulabilirsiniz. Bana yazabilirsiniz Instagram'dan. E, iki gün bekleyeceğim arkadaşlar. Asıl kazanan arkadaş ulaşmazsa yedek kazanan arkadaşla irtibata geçeceğiz arkadaşlar. K-, kanalımın altında e, Instagram adresim var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sağ alt tarafta. E, tekrar kazanan arkadaş tebrik ederim. Bugünlük de bu kadar. E, kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.